Merhaba çocuklar. Bugün size Pamuk Şekeri hikayesini okuyacağım. Pamuk şekeri. Pamuk şekeri satan amca geçiyor. Ben bir kere yemiştim. Pamuk şekeri çok güzel bence. Ama annem çok yememe izin vermiyor. Dişlerim çürürmüş. Ediz, hadi uyku zamanı diye seslendi annem. Öğlen bir saat uyumayı seviyorum. Kardeşim Filiz çoktan yatağına yatmış bile. Annem ikimizi de öpüyor. İyi uykular diyor üzerimizi örterken. Zzz, uykuya daldılar bile. Rüyamda pamuk şekeri satan amcayı görüyorum. Pencerenin altında bizi çağırıyor. Ediz, Filiz. Kardeşimle pencereye koşuyoruz. Dışarıda bir sürü pamuk şekeri var. Ağaçlardan rengarenk bonbonlar sarkıyor. Tıpkı baharda açan çiçekler gibiler. Uçuşa uçuşa bir çubuğun etrafına dolanan pamuk şekerini görünce çok seviniyorum. Kardeşimi de alarak dışarı çıkıyorum. Burası bizim mahalle değil. Şekerler diyarı. Yerlerde şekerler var çiçek gibi. Çikolatadan mantarlar var. Filiz mutluluktan etrafta koşuyor. Her yeri çikolata olmuş. Pamuk şekerinin yapıldığı yere geliyoruz birlikte. Kocaman gökyüzüne uzanan bir pamuk şekeri var orada. Dondurmalardan tepeler, horoz şekerinden çiçekler var. Pamuk şekerci amca yanımıza geliyor. Çok yemeyin çocuklar, karnınız ağrır. Bu sizin rüyanız. İstediğiniz zaman gelebilirsiniz buraya, diyor. Küçük bir pamuk şekeri koparıyorum. Ağaçtan biraz bonbon topluyorum. Ceplerime dolduruyorum. Dev pamuk şekerin altında oturuyoruz Filiz'le. Şekerlerimizi yiyoruz. Gitme vakti geldiğinde pamuk şekerci amca bize el sallıyor. Yine gelin çocuklar, bu sizin rüyanız.